Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde ne zamandan beri yapmak istediğim İzmir'in meşhur kardelen tatlısını yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli fakat bir dilimden fazlasını yiyemiyorsunuz. İnsanı bayıyor arkadaşlar. Onun dışında ekonomik de değil zaten. Biraz maliyetli bir tatlı diyebilirim. Ama yine de ayda yılda bir kere yapılabilecek bir tatlı bence. Tarifime geçiyorum. Derin bir kaseye 4 tane yumurta kırdım. Eğer büyük boysa yumurtalarınız 3 tane de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı şekerle 4 tane yumurtayı güzelce krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Ne kadar çırparsanız kekiniz o derece güzel kabaracaktır ve böyle pofidik pofidik olacaktır. Üzerine hemen 1 su bardağı tepeleme dolu dolu un ekliyorum ve 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ekleyebilirsiniz. Fakat bende bu şekilde sıvı vanilya vardı. Böyle yarım tatlı kaşığı kadar sıvı vanilya ekledim. Sıvı vanilya gerçekten keke çok güzel bir aroma ve lezzet katıyor bence. Sıvı vanilya kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi güzelce kek harcını karıştırdıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum kare borcama kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20-25 dakikada pişiyor. Yani üzeri kızarana kadar arkadaşlar pişirebilirsiniz. Kürdan batırarak içini pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz bu arada. Şimdi kekim güzel bir şekilde pişti. Hemen onu soğumaya alıyorum. Kekin güzel bir şekilde soğuması gerekiyor. Kremasını yapıyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik şeker ekliyorum. 1 su bardağı da kullanabilirsiniz. Ben biraz azalttım şekeri. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta ekliyorum. 1 litre de süt kullanıyorum. Ben köy sütü kullandım. Normal market sütü de kullanabilirsiniz. Önce ocağa almadan önce bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra ocakta orta ateşte devamlı karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişirdim. Bu arada tezgah temizlemeyi de <laughs> ihmal etmiyorum. Şimdi güzelce muhallebim piştikten sonra üzerine 80 gram beyaz çikolata ekliyorum. Arkadaşlar beyaz çikolata eklemenize bence gerek yok. Zaten kremayı ağırlaştırıyor. Krema çok lezzetli bir krema zaten. O yüzden beyaz çikolata yoksa kullanmayabilirsiniz, fark etmez. Şimdi kekim güzelce soğuduktan sonra üzerindeki yağlı kağıdı çıkartıyorum. Keki daha büyük bir borcamda da pişirebilirsiniz. Benim borcamım biraz ufak kaldığı için kek Kabarık oldu. Şimdi arkadaşlar kekimi ortadan ikiye kesiyorum. Böyle bir bıçak yardımıyla iple kesebilirsiniz. Ama güzelce soğuması gerekiyor. Yoksa kekiniz parçalanabilir. Bu arada keki ıslatmak için kaseye 3 su bardağı süt ekledim. Üzerine yarım paket krema ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yani bir paket kremanın yarısını süte kekimi ıslatmak için, diğer yarısını da muhallebimin içine dökeceğim. Şimdi diğer yarısını da soğumuş olan kremanın üzerine ekliyorum. Krema yerine krem şanti de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Krema çünkü birazcık bence muhallebiyi ağırlaştırıyor tadını. Ben bir dahaki sefere krem şanti ile yapacağım. Bu şekilde çünkü çok fazla hoşuma gitmedi. Krema çok ağırlaştı. Çünkü içinde beyaz çikolata var, sıvı krema var. Bayağı bir ağır bir krema oldu yani anlayacağınız. İkiye böldüğüm kekin bir tanesini borcama yerleştirdim. Sütümün yarısını bolca her yerine eşit şekilde dökerek ıslatıyorum. Bu arada krema kullanmanıza gerek yok. Sadece sütle de ıslatabilirsiniz. Bence lezzetinden çok da bir şey kaybetmez. Şimdi ıslattığım kekin üzerine muhallebimin yarısını döküyorum. Ve bir kaşık veya bir spatula yardımıyla her yerine eşit şekilde muhallebimi yayıyorum. Şimdi dümdüz olması için biraz da bu şekilde bir aparat vardı elimde. Onunla düzleştiriyorum zemini. Yani böyle bir tarafı yamuk yumuk olmasın diye. Muhallebimin üzerine Antep fıstığı ekliyorum. Böyle bir kase dolu dolu her yerine muhallebinin üzerini kapatacak kadar serpiştiriyorum. Fıstık kullanmanız şart değil. Ceviz de olur, fındıklı olur, yer fıstığıyla yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi diğer kekimle de üzerini kapattıktan sonra tekrar ıslatma işlemine devam ediyorum. Kalan sütün tamamını da kekimi ıslatmak için kullanıyorum şimdi. Bu tatlının özelliği bol sütlü olması, yani triliçe kıvamında bir tatlı. O yüzden yani çok sütlü oldu demeyin, çok güzel bir şekilde sütünü çekiyor. Hatta daha fazla da koyabilirsiniz.
Şimdi kalan muhallebimi de kekimin üzerine döktükten sonra tatlımın büyük bir kısmı bitmiş oldu. Şimdi dolapta dinlendirmem gerekiyor. Ne kadar dolapta dinlendirirseniz tatlınız o kadar lezzetli olacaktır. Üzerine bol bol Hindistan cevizi de ekledikten sonra en az 3-4 saat veya bir gün bekletirseniz tatlınız bekledikçe daha da lezzetli hale gelecek. Güzel bir tatlı arkadaşlar. Ben çok beğendim ama dediğim gibi içinde krema olduğundan dolayı beni birazcık baydı. Böyle kremalı tatlıları seviyorsanız bence deneyin. Tabii ki maliyetli bir tatlı arkadaşlar. Krema pahalı sonuçta. Süt desen çok fazla süt kullanılıyor. Yumurta desen çok pahalı. Yani artık bir tatlı yapmak bile çok maliyetli hale geldi. Ben de ne zamandır yapmak için bu malzemelerin hepsinin bir araya gelmesini bekliyordum. Ve sonunda hepsini bir arada toplayabildim. Bir ara bu Antep fıstıklarının fiyatı A101'de bayağı bir düşmüştü. O zaman bir 4-5 tane stoklamıştım. İyi ki de almışım. Hemen tadına bakmak istiyorum ve fikirlerimi size objektif olarak söylemek istiyorum. Şöyle birazcık çatalla kestim. Yumuşacık, böyle ağızda eriyen harika bir tatlı. Şu bir dilimle bile doyuyorsunuz arkadaşlar. İkinci bir dilim istemiyor canınız. Denemenizi tavsiye ederim. En azından bir kere deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.